Evet. Denizli İzmir treni Köşkgar'dan çıkıyor. Köşkgar'dan çıkarak Aydın tarafına gidecek. Biz tabii ki trene binmeyeceğiz. Sadece fotoğrafını çekiyoruz. Evet. Denizli İzmir treni buradan kalkıyor. Sanırım bir tane daha tren gelecek galiba. Bana mı öyle geliyor? Evet. Tren şu an burada da. Ama buralar boşmuş vallahi. Vallahi ben Aydın tarafına trenle gitsem bile boş yere hemen hızlıca otururum vallahi. Evet, trenin içi sadece böyle gösteriliyor. Trenin motoru biraz kontrolsüz de. Evet, kapılar kapanacak şimdi. Evet, koşalım şimdi bir. O trenin önünü görmek istiyorum bir. Evet arkadaşlar, tren kalkıyor. Şimdi tren bir korna verecek de ödüm kopacak benim arkadaşlar. Denizli İzmir treni Köşkgar'dan çıkıyor. Denizli İzmir treni Köşkgar'dan çıkıyor. Denizli İzmir treni Köşkgar'dan çıkıyor. Evet. MT 1547 treni Köşkgar'dan çıkacak. Abi neden hareket etmiyorsunuz? Hareket edin de bir tane daha mı gelecek tren? O da yük treni galiba. O da yük treni.
Evet. Tren Köşkler'den çıkana kadar bekleyeceğim valla. Tren gardan çıkana kadar bekleyeceğim. Tren şimdi birazdan kalkacak. Bakalım selam verecek mi? İnşallah selam verir. Abi selam. Aa, çocuk video çekiyor. İçimden söyledim arkadaşlar. Çocuk video çekiyor diye adamlar söyler galiba içinden. Bakalım tren ne zaman kalkacak? Bir yıl sonra mı? <laughs> Neyse şimdi birazdan kalkacak. Tamam. Oradaki bariyerler hala inmedi ama tren yine bekliyor. Bir tane daha tren gelecek galiba. Evet, sanırım bir tane daha tren gelecek. Yani bir tane daha mı gelecek? Sanırım iki tren yarışacak mı? Baksana kapılar hala açık. Kapılar hala açık. Tren makinistler bir şeye bakıyor. Evet arkadaşlar, o bariyerler dinliyor şu an. Tren kalkmak üzere. Abimiz selam verecek. Abi oradaki bariyerler indi şimdi bak. Oradaki bariyerler indi. Şimdi bak tren buradan. Ben şimdi trene el sallayacağım. Bakalım tren selam verecek mi? Abi lütfen selam ver. Abi lütfen selam ver. Abi abimiz korna yine çalmıyor. Ana bir tane daha tren geliyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha tren geliyor. İki tren karşılaşacakmış. İki tren karşılaşıyor şu an. Şimdi diğer tren gidecek. Şimdi diğeri geliyor. Sanırım iki tren karşılaşacakmış burada. İki tren karşılaşacak. O yüzdenmiş ha. Şimdi diğer tren geliyor. Burada iki tren karşılaşacak. Sonra bu tren hareket edecek. Abi hadi artık. Abi hadi artık. Korna çal. Lütfen abi korna çal.
Bismillah. Dur, şu trene korna çalacağım. Hangi tren bu? Gerçekten Söke İzmir treni mi? Söke İzmir treni galiba. Dur bu adam. Allah'ım. Ödüm koptu lan. Abi yavaş ya. Böyle korna mı olur? Abi yavaş, böyle korna. Şimdi diğer tren. Korna bas. Abi korna bas.
Video parası ver bana, video parası ver.
Dur. Trenciler kafayı yemiş. Abinin söyledikleri komikti gerçekten arkadaşlar. Şimdi diğer tren kalkacak. Sonra bu da son olacak da. Diğer tren tertemiz de bu kirli gibi, bu tertemiz valla. Vallahi bu tren tertemiz. Söke Denizli treni Köşkten kalkıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.